Almanya doğumluyum. Batı Trakya göçmeniyim ama hayatımı hep İstanbul'da geçirdim. Ben e, bangır bangır rock müzikten çok hoşlanırım. Metal dinlerim, kızartmalara bayılırım. Burada da bu kızartmaların içine düştüm. Sağda solda gittiğim yerlerde, yuvarlak çayda, orada burada bir yoğurtlama yapıyorsunuz böyle muhteşem kızartma. Bayıldım. Sanırım müzisyen olurdum. Ha bir diğer ihtimalde edebiyatçı olabilirdim. Yazar olabilirdim, şair olabilirdim. O tip şeylerle de bir parça ilgileniyorum. Eline sağlık doktor hanım lafı. Bu, bu, bunun üstüne beni mutlu edecek çok az şey vardır. Eline sağlık doktor. Eski bir İtalyan filmi Cinema Paradiso. Çok severek izlerim, ara ara hep izlerim. Karamazov Kardeşler. Düzenli yaptığım bir sporum yok aslında ama burası, bu bölge özellikle bisiklet için çok elverişli. Geldiğimin üçüncü günü bir bisiklet aldım. Hatta bugün de işe bisikletle geldim.